Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün köpeklerimizi Aliş gezdirecek. Prenses ve Maria'yı. Aliş götür, Prensesle Maria'yı gezdir. Gel Prenses, gel. Prenses hadi gel. Aliş yoldan karşıya dikkatli geç, tamam mı Aliş? Çabuk geç. Geç hemen karşı tarlaya geç, tamam mı? Hemen karşı tarlaya geç. Arkadaşlar görüyorsunuz. Onlar şu anda gezmeye gittiler. Gezmeye gittiler onlar. Biz de çiftliğimizdeki diğer köpeklerimize gidip bakalım. Biraz sonra da Şila'yı gezdireceğim. O ikisini gezdirdikten sonra bir de Şila kızımızı götürüp gezdireceğiz. Bildiğiniz üzerine Şila kızımızı eşlemedik arkadaşlar. Zaten şu anda kızan dönemi de bitti. O yüzden dışarıda aldık. Bir sonraki kızanında arkadaşlar Şila'nın aynı soyundan bir erkeğimiz var. Onu da sizlerle gidip paylaşacağım. Görüntüleyeceğim yani sizin için. Şila'nın zaten aynı soyunda. Şila'nın babadan bir, anneden farklı olan bir kardeşi. Onunla eşlemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü o da kendisi de çok safkan bir köpek. Sonraki kızanında onunla eşleyeceğim arkadaşlar. Ve gidip size videosunu çekeceğim. Sizin için görüntüleyeceğim. Siz beğenirseniz. Ben çok beğendim arkadaşlar. Gerçekten aynı soyundan olduğu için Şila'yla aynı kalemde, aynı tipte ama biraz daha fazla iri, daha cüsseli, daha göğüslü. Renk olarak da Şila'nın aynısı. Bir sonraki kızanda işte onunla eşleyeceğim arkadaşlar. Hem kendi soyundan devam etmek istiyorum. Ve bu arada arkadaşlar Dumanım da kendini bayağı bir toplamaya başladı. Ufak tefek yaralar vardı. Yaralar falan kapandı çok şükür. Zaten Karabaş'la birbirine zıt oldukları için Karabaş'ı verdim arkadaşlar. Çok sevdiğim bir dostuma verdim. Güle güle beslesin. O da sağ olsun bize zaten hediyesini göndermişti. Çok meşhur bir ırk, bir kara kırçıl bir dişimizi gönderdi bize. Zaten önceki videolardan da görmüşsünüzdür. Karaca dişiyi bana gönderdi. Çok sağ olsun. Bakalım bu arada Karaca dişiyle Sofya da şu anda kafesteler arkadaşlar. Ben Karaca'yı bilginiz üzerine şey aldım. Yani çok iyi gelişmesi için kafesi aldım. Kafeste sürekli besliyorum. Yani çok da kuvvetli beslemeye başladım. Çünkü Karaca hastalık geçirdiği için biraz zayıf kaldı. Bu arada arkadaşlar Sofya dişimiz de 25 gün oldu gebelik süresi. Şu anda 25 günlük hamile. Yani yaklaşık 30, 35 günü falan kaldı arkadaşlar. 35 gün sonra doğum gerçekleşecek. Duman ve Karabaş'tan yavruları olacak. Ve size doğum videosunu da zaten çekeceğim arkadaşlar. İçeride şu arka taraftaki kerpiç olan evimde zaten doğum yeri yaptım. Doğumhanesi yaptım orada güzel bir yere. Orada zaten doğum esnasında da görüntüleyeceğim. Arkadaşlar Karaca da büyüdüğü zaman Karaca'yı şu arka tarafta bir abimizin Karaca'yla aynı soyda, yani aynı tipte olan bir köpeği var. 2 yaşlarında kıvrak ve çok iri bir köpek arkadaşlar. Onun soyundan almak için onunla çiftleştireceğim. Evet arkadaşlar, bu arada Aliş getir Maria'yı buraya. Maria geldi geziden. Prenses nerede? Prenses.
Prenses oraya
Arkadaşlar Maria'yı görüyorsunuz. Maria gezmek için can atıyor. Ama Aliş keşke biraz daha gezdirseydin bunu.
Gezdirdim yolda şey yaptım.
Beğendin mi sen Aliş Maria'yı?
Evet, çok beğendim.
Kanalı takip ediyorsun değil mi? Peki Aliş getir şimdi Karaca'yla tanışsın Maria. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Maria dişimiz de günden güne güzelleşiyor. Prenses gel. Gel. Gel buraya. Gel. Gel. Gel küçük küçük. Götür istersen Aliş. Biraz da şu taraftan doğru, yani şöyle şu ağaçlık bölgeye doğru götür.
Oralarda çok kedi var.
Olsun, bir şey olmaz, götür. Şeyi de götür. Prenses de götür.
Maria gelmiyor.
Hadi prenses. Hadi. İkisini de şöyle şu tarafa doğru, ormanlık bölgeye doğru götür Aliş. O arkada ağaçlık bir bölge var. Orada gezsinler. Kız. Karaca. Arkadaşlar Karaca'yı da görüyorsunuz. Karaca. Kızım. Karaca. Şişt. Karaca. Karaca. Kızım. Bak bak. Bak bakayım buraya. Aslan kızım benim. Arkadaşlar bugün yine köpeklerim için et kaynatıyorum. Şu anda zaten etimiz kaynamak üzere. Kaynadıktan sonra onları köpeklerim için servis edeceğim. Kız, Şila, birazdan seni de gezdirecek kızım. Bekle.
Ve arkadaşlar şu anda geldik. Etimizi kaynatıyorduk arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde kaynamış. Hatta ben bunu biraz da şey yapsam, karıştırsam daha güzel olacak. Arkadaşlar emek vermeden gerçekten hiçbir şey olmuyor. Yani bu hayvanlarımıza gerçekten çok kuvvetli bakmaya çalışıyoruz. Zaten şurada da arpa unumuz var. Arpa unuyla karıştırıp kaynattığım kemikli suyumuzu köpeklerimiz için hazır hale getireceğim arkadaşlar. Zaten şu anda gayet güzel kaynamış bir şekilde. Ve gördüğünüz gibi prensesim de hemen geldi. Aliş, Maria'yı bağla. Maria'yı götür yerine bağla. Prenses çözük kalsın. Prenses gitmez zaten. Maria'yı götür yerine bağla. Sonra Maria'nın Şila'nın zincirini al. Maria'yı bağla. Maria'yı güzelce bağla. Getir kancasını. Getir kancasını. Çek. Çek bakayım. Getir. Kısa tut. Kısa tut. Kısa tut. Heh, tamam. Şimdi git Şila'yı al. Şila'yı al, biraz gezdir. Ama yol tarafına götürme Aliş. Bak şey orada ya. Bak Aliş. Prenses orada. Heh. Prenses al. Onun zinciriyle götür Aliş. Onun zinciriyle götür. Bak şuradan. Bak şuradan çöz. Şuradan çöz Aliş. Ben tutayım onu. Şuradan çöz. Şuradan çöz Aliş. Şuradan çöz. Çöz oradan. Güzelce halkasını çıkar. Aliş halkasını çıkaramıyor musun? Heh. Şimdi götür prensesle birlikte. Şila'yı götür, gezdir. Prenses de çağır Aliş. Prenses. Gel kızım. Prenses. Pişt, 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 pişt. Gel. Prenses. Aliş. Prenses de geliyor. Prensesle birlikte. Bekle bir Aliş. Yavaş git. Gel. Prenses. Kıs, kıs, kıs. Şila'yı Karaca'nın yanına götürsene. Karaca'yla benzerliğini falan bir yakınlaştırıp görelim. Kıs, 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 kıs. Pişt, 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 pişt.
Tutsana Aliş. Tut zinciri.
Tutacağım da. Elim acı.
Bir şey yapma. Karaca. Arkadaşlar Şila'yla Karaca'nın kafa benzerliğini falan görüyorsunuz. Bakın şöyle. Şöyle gördüğünüz üzerine. Arkadaşlar ben prensesi sürekli serbest bırakıyorum. Prensesten yana hiç sıkıntı yaşamıyorum. Ama Şila ile Maria'yı kesinlikle serbest bırakamıyorum. İkisi beraber sokakta geçen yani kedi olsun, köpekler olsun yabani. Gidip köpeklere falan saldırıyorlar. Ve mahallede yani ister istemez huzursuzluklar yaşıyoruz. O yüzden pek Şila'yı şey yapmıyorum. Şila'yla Maria'yı çözmüyorum. Onları hep zincirle gezdiriyorum. Aliş onlar da şu ormanlık alana doğru, o arka tarafa doğru götür. Götür orada gezsinler. Prenses de çağır Aliş. Götür ama gezdir yani o arka sokaklarda gezdir. O tarafa götür, ormana doğru. Götür gezdir orada. Arkadaşlar biz de Maria'nın yanına gidelim. Biraz Maria'nın gelişimi hakkında size birkaç sorularım olacak. Şu anda Maria'nın yanına geldik arkadaşlar. Maria, arkadaşlar birkaç tane arkadaşımız Maria için kısa kalacak dediler. O yüzden şey yapıyoruz. Birkaç tane arkadaşımız Maria hakkında yani kısa kalacak dediler bize. Biz ama Maria'nın gerçekten yani çok güzel bir kangal olduğunu biliyoruz. Gelişiminin de yani çok güzel tamamlayacağına eminim. Aliş getir.
Kedi vardı.
Şila'yı getir Maria'nın yanına. Maria'nın yanına getir Şila'yı. Arkadaşlar Maria ile Şila bazen birbirlerine sert tepkiler falan gösterebiliyorlar. Çek Aliş, boğuşmasınlar, çek. Aliş çek.
Çekiyorum gelmiyor.
Çek. Hayır. Prenses. Prenses. Hayır. Çekme. Hayır çekme. Aliş çekme. Çekme. Dur. Çekme. Bak onlar birbirine hiç dövüşmezlerdi Aliş. Öyle şey oldu mu çok fazla çekme zincirini. Gel. Gel bakın kızım. Onu bağlama, onu gezdir. Ver bana onu. Sen onu bana ver.
Çok çekiyor bu.
Onu sen bana ver. Sen şeyi bağla. Prensesi bağla. Şu anda kızgın olduğu için bazen sert tepkiler verebiliyorlar arkadaşlar. Çünkü kızan süreci yeni geçti. Yani şu anda kızgınlık belirtisi falan da kalmadı. Hayır, yapmayın siz. Bak hiçbir zaman öyle yapmıyordunuz. Bak birbirinize sakın sakın. Siz bak aynı kafeste büyüdünüz. Al bunu bağla Aliş yerine.
Yok.
Onu bağla. Bağla onu. Bağla onu Aliş. Tut Aliş, tut, bağla. Güzelce bağla. Tasmasını güzelce tak. Çok fazla sıkı olmasın tasması. Normal bir şekilde.
Az daha şuraya getirmesen.
Arkadaşlar. Gel İlkin götür Şila'yı bağla. Şila'yı götür bağla. Aynı şekilde bağla güzelce. Arkadaşlar bu arada etimiz de nefis bir şekilde kaynamış. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kaynamış. Ama iyice kaynasın. Çünkü bu kemiklerin kıkırdağından iyice ayrılmasını istiyorum ben.
Karıştırmaz.
Bunu biraz daha karıştır. Güzel bir şekilde karıştır. Tamam. Çok fazla karıştırma. Tamam, bırak şimdi. Kapağını getir. Şurada kapağı. Kapağını da güzelce üstüne doğru koy. O parça zinciri ne yaptık Aliş biz? Gezdirme zincirimizi. Gezdirme zincirimizi Aliş. Tamam, onu da getir. Gezdirme zincirimizi getir. Getir, ben Maria'yı, prensesi onunla bağlayayım. Onu prensesi bağla, boynuna tak, getir, tasmasına tak.
Çok zorlu.
Amca onu sen bağlar mısın prensesi? Sen dedenin yanında dur Aliş. Prensesi amca bağlasın. Aslanım benim. Dumanım. Cam gözüm yakında arkadaşlar, dumanın da Sofya'dan yavruları oluyor. Kızım. Kızım benim, kızım, kızım benim, kızım. Gel, gel bakayım, gel. Kız, prenses. Maria kızım, Maria kızım. Maria kızım, Maria kızım, Maria kızım. Gel bakayım, zıpla. Gel bakayım, zıpla. Aferin kızıma benim. Aferin kızıma. Aferin kızım. Aferin kızıma benim. Aferin benim kızıma. Evet arkadaşlar. Prensesimizi de bağladık. Onlar aslında bakın gördüğünüz gibi gayet de iyi anlaşıyorlar yani. Ama bazen nedense bir üstünlük sağlama çabalarımı gösteriyorlar artık. Anlamadım onu. Prenses kızım benim, prenses. Bu ikili siz birbirinizi çok seviyorsunuz. Bir daha sakın birbirinize öyle tepkiler göstermeyin bak, tamam mı?
Güzel kızım. Şşt. Şila. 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 Şşt. Arkadaşlar dumanımda görüyorsunuz. Aslan gibi orada yatıyor. Ve Maria'mız da burada. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza destek olup abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler diliyorum size. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum.